Ben Abdullah Yıldırım. Birazdan BIST 100'ün yorumunu yapacağım. Önümüzdeki hafta acaba endeks düşüşünü tamamladı mı? Tekrar yükseliş trendine girecek miyiz? Yoksa bu bir düşüşün küçük bir düzeltmesiydi. Düşüşe devam edeceğiz. Buna birlikte yanıt bulmaya çalışacağız. Ondan önce geçtiğimiz hafta düşüşün henüz başındayken bir tweet paylaştım. Twitter'dan takipçilerim muhakkak bu tweet'i görmüşlerdir. 6 Ocak tarihinde o sert düşüşün akabinde paylaştığım bir tweet. Dün çok sert bir düşüş yaşandı. Her ne kadar abartılı da olsa yumuşak ve yavaş bir düşüş beklenmemeliydi. Çünkü düzeltmeler tabii bir %7,5 gibi bir rakamla ya da %7'ler değil de genellikle sert düşüşlerle başlarlar. Sert hareketle başlar. Tıpkı trend kırılımlarında da sert hareketler olduğu gibi. Zira zaten trendin kırıldığını, yukarı ya da aşağı yönlü trendin kırıldığını çoğu zaman uzun mumlardan da anlarız sevgili arkadaşlar. İşte burada da bir uzun mum bize trendin kırıldığını göster. Tabii ki beklediğimizden epeyce fazla bir düşüş oldu ama bu bizim bir düzeltme başlangıcı ile ilgili önemli bir sinyaldi bizim için. Sonra hemen o gün çok sık tweet paylaştım. Stres altında olan takipçilerim olabilir diye. Yani ne yapacağını belki bilemeyen, kafası karışan, endişelenen takipçilerim için sıkça tweet paylaşmaya gayret ettim. Bunlardan bir tanesi de hemen aynı gün, hatta buna pek beğenmeyen takipçilerim de oldu. Çünkü o gün henüz daha yolun başındayken önümüzdeki birkaç günde daha volatilitenin süreceğini, sert hareketlerin olağan olduğunu yazdım. Nitekim biliyorsunuz %5 yukarılar, 4 aşağı, 2 yukarı, gün içerisinde muazzam %10'ları aşan aşağı yukarı dalgalanmalarla karşılaştık. Bu da olağandır diye zaten bunlar olmadan önce söyledim. Uzun var tabii bu geleceği tahmin ettiğim için değil. Yani geleceği tahmin etmek çok kolay bir şey değil. Hatta ben tahmin edemem, açık açık söyleyeyim. Ancak gidişattan nereye gittiğimizi, nereye gidiyor olduğumuzu ancak görebilirim. Onu siz de görürsünüz zaten. Zaten bütün çabalarım bu yönde. <clears throat> Uzun vadeli yatırımcının TL bazlı düşüşün belki bir %10-15 daha sürebileceğini hesaba katmalıdır demişim. Kısa vadeliler pozisyonları kapatmalılar diye zaten geçtiğimiz hafta ki yorumumda söylemiştim. Açıkçası trendin kırılmış olabileceğini, işlem hacminin beni çok endişelendirdiğini ifade etmiştim. O videomu izleyen arkadaşlarım çok iyi hatırlayacaklardır.
Ancak uzun vadeli yatırımcılar için ise henüz endişelenecek bir şey olmadığını söylemiştim. Şimdi burada %10-15 daha sürebileceğine düşüşün bunu hesaba katmalılar demişim. Ve düzeltmenin mavi kırmızı hattında sonlanma olasılığını çok güçlü buluyorum demişim. Yani mavi kırmızı aralığı ne? 4493, yani 4500, 4773. Bu hatta sonlanma olasılığını çok güçlü buluyorum demişim. Ta düşüşün başladığı ikinci gün. Peki bugün neredeyiz? Hemen onu açalım. Bugün neredeyiz sevgili arkadaşlar? Mavi kırmızı, kırmızıdan sert bir tepkiyle karşılaştık geçtiğimiz hafta yine. Tekrar nispeten bir güvenli bölgeye doğru bir hareket oldu. Yani mavi kırmızı çok riskli hattan çıktı. Aynen tahmin ettiğimiz gibi buradan bir tepki beklediğimiz gibi bir tepki gördük. Peki bu mavi kırmızı hattı neye göre çiziyor? Görüyorsunuz arkadaşlar işte desteğin hani 3000, 1400'lerden başlayan destek kırmızı. Çok güçlü bir destek. 1400'lerdeki büyük çıkışın ilk çıktığı noktadan başlayan destek. Bunun altında haftalık kapanış olmamış. Bu önemli. Dolayısıyla bu çok çalışacaktır diye düşündük. Bakın burada olmamış. Yeni bir çıkış başlamış. Burada da düşmemiş. Aynı bakın şu beyaz siyah gördünüz mü mumu? Şu da aynısı. Ondan sonra böyle sert bir yükseliş başlamış. Tekrar sert yükseliş başlayacak anlamına gelmesin söyledim. Birazdan yorumlayacağız. 15 dakika kadar falan süren bir video olacak. Lütfen sonuna kadar izleyin sevgili arkadaşlar. Yani bu kırmızının altına hiç inmemiş haftalıkta. Bu bir haftalık grafik arkadaşlar. Hiç inmemiş aşağı altına. İnmez mi? İnebilir. İnerse ne yapacağımızı biliyor muyuz? Biliyoruz. Ya da birazdan göreceğiz. Zaten biz geleceği tahmin edemiyoruz. Ancak günümüzde ne olduğunu görüyoruz. Şu an ne olduğunu görüyoruz ve ona göre aksiyonumuzu alıyoruz. O nedenle geçtiğimiz hafta düzeltmenin başladığını görüyorduk ve ona göre aksiyonumuzu aldık. Peki, demek ki buradan bir tepki biz bekliyorduk ve tepkiyle karşılaştık. Şimdi buna baktıktan sonra gelin günlük grafiğimize dönelim. Buradaki fazlalığı mesela şu kırmızıyı silelim, yani kapatalım. Biz bu şekilde takip ediyorduk, hatırlıyorsunuz değil mi? İlk başta düşmeden önce günlükte mavi 6 SMMA'ydı hatırlıyorsunuz. Bakın 6 SMMA değil mi? Hatırlıyorsunuz. Bu 6 SMMA ile takip ediyorduk. Buraya kadar iyi çalışıyorduk. Şurada bir ayı tuzağı ile karşılaşmıştık. Bunun dışında iyi çalışıyordu. Bunu uzun bir mumla kırdı. Hiç bu kadar uzun mum beklemiyorduk ama kırdığının hani hatırlıyorsunuz değil mi o videomu izleyenler, izlemeyenler dönüp son hafta yorum izlesinler. Uzun mum bizi trendin kırıldığını, düşüş iştahını gösterir demiştik. Artık buradaki pozisyonla bir numara satacaktık. Zaten satış stratejilerimiz videolarını, eğitimlerini iyi izleyenler, paylaşımı takip eden takipçilerim muhakkak gerekeni yapmışlardır. Birinci aşama burada satıyorduk. İkinci aşama retest'e döndüğünde, hatta şöyle bakın 4 saate çevirelim onu daha iyi görürsünüz. Ama 4 saatte tabii grafiği de düzeltmem lazım. Hiç kurcalamayayım ben. Şu bir düşüş.
Buradan mavi, beyaz reteste geliyor ve arkadan tekrar düşüş. Yani bir ikinci kısmını şurada 5090'larda satabilirdik. Zaten çok az aşağı, daha sert aşağı iniyor. Buradan tepkiyle karşılaştı. Bundan sonra izleyeceğimiz yöntem şu arkadaşlar. Hani çok ezbere, çok detaya girmeyeceğim. Yine şu mavinin üzerine atarsak trende dönmüşüz demektir. Burası neresidir? 5150. Bunun üzerinde haftalık kapanışlar bizi trende döndüğümüzle ilgili ciddi şüphelendirir, beklentiye sokar. Eğer bu mavinin üzerine bağımsız bir mum kapanış, haftalık kapanış olursa da biz trende döndüğümüze kuvvetli kanaat getiririz. Yani alımlarımızı, burada sattıklarımızı geri yerine koyabiliriz. Eğer hiç satmamış uzun vadeli yatırımcılar için zaten değişen bir şey yoktur. İsterlerse ilave edebilirler. Çünkü yeni bir yükseliş trendine başlıyor olabiliriz eğer öyle bir şey olursa. Şimdi önümüzdeki hafta bunun kararını verecek piyasa. Buraya kadar gelip yarım bir beyaz mumla kapatabilir. O zaman bir sonraki haftaya bakacağız. Yukarıda bir mum yapıyor. O zaman evet trende dönmüşüz demektir. Yoksa burada yarım bir mum yaptı. Sonra tekrar siyah bir mum yaptı. O zaman endişelenmeye devam edeceğiz. Acaba düşüş devam edecek mi diye. Sonraki hafta bu beyaz mum değil de siyah bir mum yaptı. Yine endişelenmeye devam edeceğiz. Ne yapacağımızı biliyoruz değil mi? Çok anlaşıldı değil mi? Net. Net. Siyah mum gelirse önümüzdeki hafta kapanışta, pardon bu günlük mum, özür dilerim. Siyah mumlar bizi endişelendiriyor. Çok özür diliyorum. Hafta günlük bu. Siyah mumlar bizi endişelendiriyor. Önümüzdeki pazartesi, salı günü. Bu mavinin üzerindeki beyaz mum bizi umutlandırıyor. Bağımsız ikinci bir beyaz mum ise trende döndüğümüzle ilgili ciddi beklentiye sokuyor. Net, net. Peki. Gelin bir de bu grafiği bir de şöyle inceleyelim arkadaşlar. Hemen bunu 4 saatliğe çeviriyorum. 4 saatliğe çevirdim. Neden bu düşüş olmuş? Neden burada durmuşa bakalım arkadaşlar. Biraz geri gidelim. Daha da kafamız rahat olsun diye şuradaki SMM'yi de kapatalım. Hatta bunu şöyle 2 saatle indirelim. Daha iyi görelim. Aynı zamanda bu bir eğitim gibi de olacak. Her zaman bütün yorumlama videolarını muhakkak bir şeyleri de paylaşmaya çalışıyorum. Teknik analizle ilgili. Bakın zaten çok yükseldiğini herkes konuşuyordu. Hani her an bir yerden biz bir düzeltmeyle karşılaşabiliriz diyorduk. Ancak ne diyorduk? Trendin üstündeysek, desteğin üstündeysek ve henüz desteği kırdığımızla ilgili belirgin bir sinyal yoksa trend devam ediyor diyorduk ve tadını çıkartıyorduk. Ama ancak çok yükseldiğini, çok primli olduğunu da biliyorduk. Peki buradan bir düşüş geldi. Düşüş geldiği anda nereye kadar düşecek? Hemen şuradayken bakmaya başlıyoruz değil mi arkadaşlar? Şuradayken bakmaya başlıyoruz. Ne yapıyoruz? İlk çıkıştan, hani dipten, bir önceki en dipten, bu büyük bir düşüş, Fibonacci geri alım noktalarını, bölgesini bulmaya çalışıyoruz. Diyoruz ki bunun dibine, şuraya, bakın tam şuraya vurduk. Yukarı doğru tepeye kadar çekiyoruz. Tepeye de bıraktık. Küt diye bıraktık tepeye arkadaşlar. Gördük değil mi? Fibonacci %38.2'ye kadar bir düşüş görmüşüz sevgili arkadaşlar. Fibonacci eğitimi de paylaşacağım birazdan. Onu da izleyin mutlaka. Henüz Fibonacci konusunda kendini yeterli bulmayan arkadaşlarım varsa onu da izleyin. Bakın tam %38.2'ye kadar düzeltme devam etmiş ve buradan bir tepkiyle karşılaşmış. Bu ne demek? Diyoruz ki ey Fibonacci, bir düşüş başladı. Bu düşüş nereye kadar sürebilir çizgimizi çekiyoruz. Diyor ki bize şuraya kadar, şuraya kadar, şuraya kadar ve hatta biraz daha açalım. Bir sonrakini açalım. 0.50, daha sonrakini açalım. Buraya kadar mesela çizelim. Buraya kadar sürebilir. Olmazsa buraya kadar sürebilir. Olmazsa buraya kadar sürebilir diye bizi uyarıyor Fibonacci. Fibonacci eğitim videomda da bahsettim. Muhakkak Fibonacci çizgilerinizi, geri alım bölgenizi başka şeylerle de, yani osilatörlerle, indikatörlerle ya da trend çizgileriyle de mutlaka teyit etmelisiniz. Çünkü Fibonacci her zaman çalışacak diye bir kural yoktur. Birçok zaman da çalışmaz. Bunu dedikten sonra bakın Fibonacci şurada çalışmış. 23.6'da çalışmış. İlk düşüşte henüz daha burası olmadan şöyle bakalım. Diyelim ki şöyle, henüz biz böyleyiz. Çizgimizi çizdik. Diyor ki Fibonacci diyor şimdi 5084'ten tepki gelebilir diyor. Buraya kadar bir düşüş olabilir diyor bize. Harika. Tam buradan bir dönüş başladı. İlerliyor, ilerliyor, ilerliyor. Fakat kurtarmadı ve tekrar düşmeye başladı. Artık bu Fibonacci'den tekrar tepki veremezse bir alt segmente ineceğinden şüphelenmeliyiz. Nitekim vermedi ve bir alta indi. Bundan sonra ne olabilir arkadaşlar? Tam buradan tepkiyi aldı. Geldi direnç neyle karşılaştı? Yine Fibo ile karşılaştı. Fibo direnciyle karşılaştı. Yani <clears throat> bir önceki destek bu defa direnç oldu. Bu defa oradan döndü. Şöyle yaklaşırsak oradan döndüğünü görüyoruz değil mi? Peki bundan sonra ne olabilir? Buradan aşağı kadar inecek diye bir kural yok. Buradan ikinci kez dener ve kırıp yukarı doğru gidebilir. Kırarsa biz yine umutlanıyoruz. Tamam arkadaşlar? Yani bu nedir? 5077, 5090 buraları geçince tekrar umutlanıyoruz. Hani bir diyoruz ki şuradaki tepeyi de geçerse 5330'lar falan artık çok ciddi şekilde trende döndüğümüzü değerlendirebiliriz. Peki önümüzdeki günlerde bu böyle olursa olumlu yönde konuştuk. Hani ne olursa ne yapacağımızı biliyorsak sevgili arkadaşlar bu bizim için yeterli. Sadece ne olursa ne yapacağımızı bilelim ve yapalım.
Deneyimsiz yatırımcıların en büyük sıkıntısı o. Geleceği tahmin etmeye kalkıyorlar. Ya gelecekte hatta böyle yeni öğrenenler bu işi. Gelecekte şu olacak, buradan bu böyle ikiye katlar. Bu bunu kırdım artık aşağı kadar iner. Bunları bilmek mümkün değil. Bizim gayretimiz şu an ne oluyor onu görmeye çalışmak. Şu an ne olduğunu görüyorsak eğer ona göre aksiyon alırız. Yine deneyimsiz yatırımcının yaptığı başka bir hata da şu arkadaşlar. Şu an ne olduğunu belki görüyor fakat bir türlü karar veremiyor. Yani ya stop loss olamıyor ya yeni ürün alamıyor, korkuyor almaktan. Değil mi? Biz şu an ne olduğunu görmeye çalışıyoruz. Önümüzdeki günlerde bu mavi yukarı doğru, bu mavi neymiş? 5085. Yukarı kırılırsa ne yapacağımızı biliyoruz. Hatta bir de şu tepeyi geçerse, üstünde kapanış olursa, 2 saatlik kapanış, bakın 2 saatlik. 2 saatlik kapanışlar olursa 5348'in üstünde ciddi derecede trende döndüğümüzü düşünüyoruz. Yani buralarda azar azar alımlar yapılabilir eğer sattıysanız. Tamam, alım tavsiyesi olarak verdim yine. Alım tavsiyesi almayın arkadaşlar. <laughs> Çok özür dilerim. Peki ikinci seçeneğimizde negatifte düşünmeliyiz arkadaşlar. Öyle değil mi? Eğer bu buraya çıkamadı, denedi, kıramadı, işte şöyle taşırdı kendini, kıramadı, tam kalamadı vesaire. Aşağı doğru yöneldi. Muhtemelen kırmızı bu defa tutmayacaktır. Ama tutabilir. Geldi aşağıya, kırmızı durmaya çalıştı. Bakın kırmızıyı görüyor musunuz aynı zamanda ne? Görüyorsunuz değil mi? Kırmızı durmaya çalıştı. 4692, 4700 durmaya çalıştı. Kırdı bu defa 4400'ler. Tamam arkadaşlar. Ne yapacağımızı iyi biliyor olmalıyız sevgili arkadaşlar. Size önümüzdeki haftayı Fibonacci ile de yorumlamaya çalıştım. Aynı zamanda trendle de yorumlamaya çalışmıştım. Şeylerle, ağırlıklı ortalamalarla da yorumlamaya çalışmıştım. Tekrar açalım bakalım isterseniz. Son kez haftalığa dönelim ve yorumlamaya çalışalım. Ya, düzeltiyorum. Günlüğe dönelim, yorumlayalım. Günlükte daha iyi. Ne yapalım? Şu 6 günlüğe dönelim. Şu Fibo'yu kaldıralım. Zaten bakın Fibo'da kalsın. Fibo'da kalsın. Neydi? Diyordu ki mavinin üzerine atarsa, hatırlıyorsunuz değil mi? Mavinin üzerine atarsa, mavi nereye geliyor arkadaşlar? Bakın Fibo'ya geliyor. Yani önümüzdeki yarın, pazartesi günü, yarın diyorum, pazartesi günü mavi şuralar. Yani şu mavi çizgi böyle inecek aşağıya ağırlıklı ortalama. Şöyle. Ve işte bu mavinin üzerine atması, işte Fibo bu. 5084, %23.6. Anlaşıldı değil mi arkadaşlar? Umarım yararlı bir video olmuştur. Bu videoyu beğendiyseniz ve ilk kez kanalı tesadüfen izliyorsanız, tesadüfen ziyaret etmişseniz ve henüz abone olmamışsanız muhakkak abone olun. Çünkü her hafta piyasa yorumları yapıyorum. Becerebilirsem birazdan da kriptolarla ilgili bir yorum yapacağım. Zaman zaman da eğitim videoları paylaşıyorum arkadaşlar. Yararlanırsınız. Henüz daha bildirimlerinizi açmamışsanız muhakkak bildirimlerinizi açın ki bu videoyu paylaştığım zaman hemen size bildirim gelsin, açıp izleme olanağı bulun. Hoşça kalın, kendinize iyi bakın.